Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni seriye geçtik. Dün çok iyi bir seriydi. Korku serisiydi. Dün ne yaptık? Dün e, terk edilmiş binaların serisini yaptık. Bugün çiçek tanıtma serisini yapacağız. Abone olmayı unutmayınız. Şimdi size buradaki Arap saçını tanıtacağım. Arap saçı. Kokusundan da anlarsınız, çok iyi bir şeydir. Bunu pişirip yersiniz. Çok güzel. Ben sevmem ama e, siz sever misiniz bilmem. Eskiden anneannem bana yaptı. Hiç sevmedim. Sevmem ben. Ama siz seversinizdir kesin. Çok güzeldir tadı. Size göre, ben, bence bana göre kötü ama size göre çok güzeldir. Yani tadı güzel ama benim göre kötü. Tavsiye ederim. Çünkü bu Arap saçı çok sağlıklı. Bu korona günlerinde bunu yiyebiliriz. Çünkü bu korona günlerinde bu çok sağlıklı bir şey. Ee, baksana şu manzaraya ya. Burası Turgutlu. Dedemin çiftliğindeyiz işte. Burası Turgutluköy. Çok iyi bir yer. Burada horozlar var falan. Bir de daha iyi videolar gelmeye devam edecek. Çok iyi videolar gelmeye devam edecek. Babam bir de işe gidebilir. Ben tek başıma yapacağım videoyu. Ee, tek başıma çekeceğim. Babam gelince de babam çeker. Ee, Arap saçı çok özel bir yemektir. Bunu unutmayınız. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum.